Bir zamanlar Anadolu'nun yemyeşil bir köyünde Yusuf adında genç bir delikanlı yaşardı. Yusuf, köyün diğer gençlerinden farklı olarak dış görünüşe hiç aldırış etmez, sahip olduğu tek zenginliğin kalbinin temizliği olduğuna inanırdı. Köydeki insanlar çoğu zaman Yusuf'u anlamaz, onun bu sakin ve sade yaşantısını garip bulurlardı. Ama Yusuf'un gözünde dünya, Allah'ın bir emaneti, kalp ise en kıymetli hazineydi. Yusuf'un bir de dostu vardı, Hasan. Hasan, köyün ileri gelenlerinden zengin bir ailenin çocuğuydu. Fakat kalbi çoğu zaman kibir ve öfkeyle doluydu. Babasından öğrendiği servet ve güçle kendini her zaman üstün görür, başkalarına karşı alaycı davranırdı. Yusuf ile Hasan'ın dostluğu zıtlıkların dostluğu gibiydi. Biri tevazu ve sabırla dolu, diğeri ise gurur ve aceleci bir ruhla. Bir gün köyde büyük bir yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle alevler hızla evleri sardı. İnsanlar korku ve panikle kaçışıyordu. Yusuf, yangını gördüğünde tereddüt etmeden en yardıma muhtaç olan komşularının yanına koştu. Kimse cesaret edemediği için çocuğu, yaşlıyı, hasta kadını tek başına taşıdı, sığındıkları güvenli bir yere ulaştırdı. Yorgun düştüğünde terli giysileri bedenine yapışmış, yüzü dumanla kaplanmıştı. Fakat gözlerinde bir parıltı vardı. O, Allah rızası için hizmet etmenin huzurunu hissediyordu. Hasan ise yangını uzaktan izlemişti. Servetini ve gücünü kullanarak kendi malını kurtarmaya çalışıyordu. Komşularına yardım etmek yerine yalnızca evini korumaya odaklanmıştı. Yusuf'un çabalarını görünce ise içten içe küçümsemiş, "Ne gerek var böyle yorulmaya? Mal kurtarmak daha akıllıca," diye geçirmişti içinden. Yangın sonunda sönmüş, köy büyük zarar görmüştü. Evler yanmış, tarlalar küle dönmüştü. İnsanlar çaresiz ve üzgündü. Fakat Yusuf'un yardım ettiği yüzlerce kişi ayakta kalmış, yangından kurtulmuştu. Hasan ise serveti bir nebze korusa da kalbinde tarifsiz bir boşluk hissetti. Çünkü o sadece maddi değerleri düşünerek hareket etmiş, kalbin güzelliğini ihmal etmişti. Yangının ertesi günü köyde bir imam halkı bir araya topladı. Konu Allah rızası için yapılan iyilikler ve kalp güzelliği üzerineydi. İmam sessiz bir sesle şunları söyledi. Sevgili kardeşlerim, Allah bir kulun kalbini görür. Bir insanın elinde ne kadar mal olursa olsun, eğer kalbi kibir, haset ve bencillik ile doluysa, o mal ona hiçbir fayda vermez. Öte yandan, kalbi temiz, niyeti samimi olan kişi, küçük bir iyilikle büyük sevap kazanır. Allah, kalbi güzel olan kullarını sever. Halk arasında Yusuf'un adı övgüyle anıldı. Herkes onun özverisini ve samimiyetini konuşuyor, onunla gurur duyuyordu. Hasan ise sessizce dinliyordu. O an anladı ki servet ve güç, kalbin temizliği olmadan hiçbir anlam taşımıyordu. İçinde tarif edilemez bir pişmanlık doğmuştu.
O gün Hasan, Yusuf'un yanına giderek ona şöyle dedi. Yusuf, senin yaptığını ben asla yapamazdım. Kalbinin güzelliği benimkini gölgede bırakıyor. Bana yol göster, ne yapmam gerekir? Yusuf, arkadaşına tebessümle baktı ve dedi ki, Hasan, önemli olan geç kalmamak. Kalp güzelliği, Allah rızası için yapılan her iyiliği içerir. Küçük bir yardım, samimi bir dua, içten bir tebessüm bile kalbi temizler. Şimdi niyetini düzelt ve Allah için çalış. Servetinle değil, kalbinle var ol. Hasan o günden sonra değişmeye başladı. Her fırsatta yardıma koştu. İhtiyaç sahiplerine el uzattı, kibirli sözlerini terk etti. Zamanla köyde Yusuf ve Hasan'ın hikayesi dilden dile yayıldı. İnsanlar, Yusuf'un kalbinde taşıdığı tevazuyu, Hasan'ın ise geç de olsa bulduğu samimiyeti örnek aldı. Yıllar geçti, Yusuf yaşlandı. Fakat her zaman etrafındaki insanların gözlerinde bir parıltı görüyordu. Çünkü kalplerine dokunmuş, iyiliğin kıymetini öğretmişti. Hasan ise artık köyün saygın, hem malı hem de kalbi zengin bir insanı olmuştu. O, içindeki boşluğu samimi iyiliklerle doldurmuştu. Bir gün Yusuf, köyün meydanında otururken yanına gelen küçük bir çocuğa baktı. Çocuk, elinde bir ekmek parçası tutuyor ve etrafa dağıtacak insan arıyordu. Yusuf ona tebessümle yaklaştı. Evladım, bir iyilik yapmak istiyorsan niyetin temiz olsun. Allah senin kalbini görür. Ne verirsen ver, samimiyetin yeterlidir. Çocuk, Yusuf'un sözlerini kulağına küpe yaptı ve ekmeği köydeki fakirlere dağıttı. Yusuf gülümseyerek Allah'a şükretti. Çünkü bir nesil daha kalp güzelliğinin kıymetini öğrenmişti. Ve köy halkı şunu anladı. Kalp güzelliği, servetten ve dış görünüşten üstündür. Bir insanın değeri, yaptığı iyiliklerde ve niyetinin saflığında gizlidir. Allah, kalbinin derinliklerindeki samimiyeti gören tek varlıktır ve kimseyi unutmaz. Bu kıssa, köyde nesiller boyunca anlatıldı. İnsanlar, Yusuf ve Hasan'ın hikayesinden ilham alarak kalplerini temiz tutmayı, iyilikte yarışmayı ve Allah rızasını gözetmeyi öğrendiler. Çünkü gerçek zenginlik kalbin güzelliğindeydi ve bu güzellik, dünyada da ahirette de ebediyen parlayan bir nur olarak kalıyordu.